Atlar start hakem emrine girdi. Beyaz bayrak kalktı, start verildi ve Berkoş koşusu başladı sayın yarışseverler. İç kulvardan gelen 9 numarada Özduran liderliği aldı. Farkı bir boya kadar taşıdı. 2 numarada Üstünhan ikincilikte. 1,5 boy kadar geride. İç kulvarda 8 numarada Can Kuruş hemen yanında Büyülmeli'yi izliyorum. Onların dışında Sevdakar'ı da ön grupta görüyorum. Koşunun 1200 metre start yeri geçildi. 1000'e doğru yaklaşılırken koşunun liderliğini 9 numarada Özduran yapıyor. Fark 1,5 boy kadar. Dış kulvarda 2 numarada Üstünhan ikincilikte hemen içinde. Üçüncülükte 6 numarada Büyülmeli'yi görüyorum. Daha sonra orta kulvarda 3 numaralı Sevdakar'ı izliyorum. Dışta 1 numarada Uçbey'i 1,5 boy kadar geride iç kulvara yakın. Can Kuruş, Can Kuruş'un dışında Çavuşoğlu. Onların yanında Aşar sırasıyla son 800 metrede geçildi. Koşunun liderliğini 9 numarada Özduran yapıyor. Fark 1,5 boy kadar. 2 numarada Üstünhan ikincilikte. Üçüncülüğe dıştan atak yapan 7 numarada Aşar girme çabası içinde ancak bariyer dibindeki 6 numarada Büyülmeli üçüncülükte 1,5 boy kadar geride iç kulvarda. Dördüncülükte 3 numarada Sevdakar dışında 7 numarada Aşar 1 boy geride orta kulvarda. 1 numarada Uç Bey hemen içinde Can Kuruş, daha sonra Kebirhan ve Çavuşoğlu sırasıyla düzlüğe çıkıldı. 9 numarada Özduran son 400 metreyi 3-4 boy farklı önüne geçmeyi başardı. 2 numarada Üstünhan ikincilikte geride, üçüncülükte içeride. 6 numarada Büyülmeli var. Dördüncülükte de 3 numarada Sevdakar. Koşunun son 200 metresine yaklaşılıyor. 9 numarada Özduran 2 boy farkla koşunun lideri. 2 numarada Üstünhan ise 300 metredir onu yakalamaya çalışıyor. Son 100 metreyi de 3 boy kadar önde geçen 9 numarada Özduran birinciliğe koşuyor ikincilikte. 2 numarada Üstünhan var. Berkoş koşusunu 9 numarada Özduran Jokey Saadettin Boyraz'la kazanıyor. 2 numaralı Üstünhan ikinci oldu. 3 numarada Sevdakar ve 4 numarada Çavuşoğlu da üçüncülük için fotoyu birlikte geçiyor. Dördüncü koşu olan Berkoş koşusunu 9 numarada Özduran Saadettin Boyraz'la kazandı.